İl Sağlık Müdür Vekili, Gençlik ve Spor İl Müdür Vekili.
Evet. O vekillerden sonra İl Sağlık Müdür Vekili, evet.
Irak mı? Irak. Irak.
Irak Başkonsolosu.
Başkonsolosu.
Sevgili gençler, bu hafta sizin haftanız. Bu hafta Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Tabii Gaziantep Büyükşehir olarak bu kutlamada gençlerimizle birlikte gençlerimize yeni müjdelerimiz var. Biliyorsunuz her yere bisiklet yolu yaptık. İstiyoruz ki bu bisiklet yolunda gençlerimiz bisikletlere binsinler. Yeşil ekonomi, genç dostu şehir, şampiyon şehir dediğimiz bisikleti daha çok kullanalım. Aldığımız kararla bu şehirde 18-25 yaşındaki tüm gençlerimize bisiklet göndereceğiz. Bisikleti gönderirken günde 500 bisiklet yapabiliyoruz organizede. Bisikletlerimiz geldikçe hemen adreslerinize göndereceğiz ve bu bisiklet yolları sizi huzura, başarıya, umuda ve mutluluğa götürsün istiyoruz. Genç dostu bir Gaziantep için, gençlerimiz için hayırlı uğurlu olsun diyoruz.